Selamünaleyküm arkadaşlar, araziyiz Muammer abiyle. Burada bir mihrabımız var. Gördüğünüz işaretimizi. Burası yerden yaklaşık 1 metre. Zemin altı, zemin üstü odamız var. Sol tarafta bir taş örme kuyumuz var. Kuyudan arka taraftaki odamıza bir giriş var. Tespitlerimize göre kuyuyu gösteriyorum size. Eski taş örme kuyu. Zamanla haliyle dolmuş. Normaldir dolması. Şimdi arka tarafa geçiyorum. Kuyudan bir girişimiz var. Tünel bu kısımdan, tünel bu kısımdan, kuyudan bir girişimiz var. Bu kısımda. Burada da çökme yapmış zaten, odamız orada. Muammer Ustam da buradan çekim yapacak şimdi. Devam et abi. Çekimimizi furina F ile yapıyoruz. Birebir uçurtma başlıkla.
Son yol yapıyorum.
Tamam abi, yap son yolda. Atık metal olabilir, normal abi.
<clears throat> Bayram Bey, kabak gibi mezar.
Tamam, şimdi bunu güzelce analizini yapalım. Kapa abi. Kapatma, kapatma.
Hadi ama.
Kapatma. Kaydedeyim ondan sonra. Kaydedeyim abi, kapatma. Kaydetmek atabiliyor.
Atarsa emeğimiz boşuna gidecek Bayram Bey. Evet. Mihrap arkası da.
Tamam, kapat abi. Sen kamerayı tut. Şimdi öncelikle.
Buyurun abi.
Dur abi, acele yok.
Olay yeri bu.
Arkadaşlar odamızı gördünüz.
Ümmet. Gel, gel şunu buraya.
Al abi de Muammer abi çeksin.
Al şu delikleri benim boynumdan yoruldum.
Emek veriyoruz, kullanıcılar iyi görsün, net görsün abi.
Al bunu.
Çık abi sen oradan.
Dur dur dur, ben güzel göreceğim abi. Çık Ümmet aradan.
Çık abi sen oradan.
Çık Ümmet.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi odamızı net tespit ettik.
Abi çeken kim abi?
Ha. Şimdi bakın değerleri de gösteriyorum size. Eksi 6, eksi 5, eksi 4, eksi 6. Kenarlarında da aynı eksiği vermiş zaten, görüyorsunuz. Şimdi değerlerden çıkalım.
Şimdi bunu güzelleştir ya. Bombeli bir şey yap. Görelim mi?
Güzelleştireceğiz, güzelleştireceğiz abi, güzelleştireceğiz.
Bir merak içindeyiz.
Acele yok.
Şöyle yapayım da yansıma Ya şu ağaç dallarını göstertme ha.
Acele yok abi.
Ha.
Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz.
Heh. Uy. Görüyoruz.
Net olarak odamızı şu anda vermiş durumda. Net olaraktan vermiş durumda şu anda odamızı.
Aha. Top top.
Bakın, bakın arkadaşlar. Bakın ne kadar orantılı. Dikkat edin bakın ne kadar orantılı, parmağımla gösteriyorum. Bakın ne kadar orantılı. Biraz daha oynama yapalım bunda şöyle. Bir saniye beklerseniz. Gördünüz mü arkadaşlar?
Gördük.
Dur abi bir saniye, acele yok. Şöyle.
Oy.
Dur abi netleştireyim onu ben şimdi. Bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Bak ne kadar orantılı, ne kadar düzgün. Simetrik olaraktan.
Tamam Bayram.
Şekilde görüldüğü gibi arkadaşlar. Furina F ile tünel girişi bile belli odanın.
Odanın tünel girişi bile belli olmuş. Gördün mü?
Bakın tünel girişi bile belli arkadaşlar.
Vallahi tünel girişini bile.
Bakın. Tünel girişi bile belli odanın. Gördüğünüz gibi çok simetrik bir çekim olmuş. Ustam eline sağlık.
Eyvallah, sağ ol.